Onun dışında son bir şey daha söylemek istiyorum. Sergio Oliveira. Yani bu adam ne yüzsüz bir adam. Adamı oynatmıyorlar. Çıkıyor aslanlar gibi oynuyor. Ben bunu eleştirmek istiyorum.
Bu yüzsüzlük değil, profesyonellik.
Yani beni oynatmasalar, beni beni oynatmasalar mesela ben bir gönül koyarım, işte sinirlenirim. Mesela şunu sormak istiyorum.
Nelson gibi.
O, rejimiz hemen bir kontrol edebilir mi? Ee, Oliveira bu sene kaç maçta görev aldı? Bir bakabilir miyiz ona?
Baksınlar, söylüyorum onlara. Arkadaşlar bu kontrol edelim. Evet, siz devam edin.
üç dört maçı çıktı yani. üç dört maçı çıkmıştır. Fazla çıkmadı.
Tam
Yani üç dört maça çıktı ve üç dört maça çıkan adam şu anda Oliveira'nın maaşı iki yedi yüz elli diye biliyorum ben. Aşırı saçma. Yani Galatasaray'ın kadro planlamasının ben çok saçma olduğunu düşünüyorum.
ya o adam te- tecrübesinden alıyor o parayı ya.
Ya tamam da tecrübesinden alıyor, iki yedi yüz elli mi alması gerekiyor? Mesela Muslera tecrübesinden alıyor ama adam oynuyor. Mertens mesela o da yedek, e, şey kadro statüsünde yedek olarak.
Aynen. Mertens de, Mertens de iyi, iyi oynuyor.
İyi oynuyor olmasından bir şey söylemiyorum. Yani Mertens kaç alıyor? beş alıyor değil mi Mertens? beş milyon euro alıyor.
Evet.
Mert, Mertens var.
Ama yedek. Anlatabildim mi?
Oliveira altı maça çıkmış bu sezon Süper Lig'de.
Altı mı?
on maç on maçın altısına çıkmış ve iki yüz iki yüz seksen dakika oynama süresi var.
on, on maç oynandı. altı maç. Çoğu yedekten girme.
Yani yaklaşık üç maç tam oynamış yani.
üç maç. üç maç.
Her maçın yarısını oynamış. Şey, pardon.
Yani değişik.
on maçın üçünü oynamış.
Bence ben bunu anladım. Mesela işte son Nelson olayları var biliyorsunuz. Galatasaray'ın kadro planlamasındaki yanlışlardan dolayı adam oynamak istemediğini belirtiyor. Yani oynamak istemediğini belirtiyor dediğim sözleşmesini uzatmak istemiyor. Çünkü dengesizliklerden dolayı Davinson Sanchez alıyorsun ama Nelson tutuyorsun. Nelson oynamayınca mutsuz oluyor. Yani ben Galatasaray'ın kadro planlamasının çok doğru olmadığını düşünüyorum. Erden Timur ne kadar şey yapsa da. Mesela Ndombele var. Ndombele ile ilgili de bir <laughs> olaylar var. Onu, onu da konuşacağız.
O o Ndombele büyük kazık. Büyük kazık.
Yani değişik yani, anlatabildim mi?
Ben şeyi soracağım ya.
Ya ben evet.
Bu, bu Nelson, Davinson, Abdülkerim kadro planlaması yanlışlığı mı oluyor?
Büyük kazık Ndombele.
Yani Nelson iyi bir yedek olamaz mıydı yani? İki tane mi tutmamız gerekiyor stoper?
Nelson şu anda evet. Bana göre yani benim şahsi görüşüm iki tane ana stoper olur.
Evet.
Bir tane bir statü aşağıda bir stoper olur. Bunu zaten bir önceki programlarda söylemiştim.
Evet.
İzleyicilerimiz hatırlayacaklardır ki. Bir tane de Türk stoper olur. O da Kaan Ayhan minvalinde bir oyuncu. Anlatabiliyor muyum? Kaan Ayhan yedek kaldığında hiçbir zaman sırıtmaz, sıkıntı çıkarmaz.
İşte Nelson'u da çıkartmaması lazım.
Ayrıca mesela bakıyorum bu sene mesela bu sene mesela Kerem Demirbay alındı değil mi? Ama Kaan Ayhan oynuyor Manchester United deplasmanında.
Evet. Yani daha savunmacı bir oyuncu diye.
Alınmaması lazım.
Daha ris- risksiz oluyor.
Alınmaması lazım.
Yani hayır hayır. Bir dakika, Rize maçında da Kaan Ayhan oynamadı. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hayır, Kerem Demirbay oynadı.
Bir maçta daha içe, e, on, mesela Beşiktaş maçında yine Kaan Ayhan oynadı.
Evet.
Kerem Demirbay da oynayabilirdi.
Yani orada işte hocanın tercihine bağlı biraz.
Bunlardan bahsediyorum ben. Yani işte söylendiği gibi Angelino alınıyor. Çok iyi bir hücumcu bek. Fakat Kazımcan oynuyor Bayern Münih maçında. Ben onu tercih ettim diyor.
Hücum da yapamıyor ki Angelino.
Yani Angelino'ya tercih ediyor. Anlatabildim mi? Garip.
Evet.
Angelino hücum da yapamıyor ki artık. Hücumcu bekliyorsun da bir adam akıllı açtı, bir orta, bir asisti, bir golü var mı? Yok.
Bir sol bek daha bakıyormuş şu an Galatasaray ara transfer döneminde.
Şimdi Angelino birkaç maç daha oynarsa sa- ya- e, yanlış hatırlamıyorsam altı buçuk milyon euro gibi bir bonservisi var.
Yani bir
Galatasaray bu külfetin altına girecek.
Sen bu paraları çok
Oynatmasa
altı dur
takıyorsun ya. Cebinden
yani ben
dur bir, bir
mi ödüyorsun oğlum?
Türk ben <laughs> Türk kulüplerinin daha iyi yönetilmesini istiyorum.
daha söyle. Bir daha söyle. Bir daha söyle.
altı buçuk milyon euro alacakmış An Angelino bir iki maç daha oynarsa öyle bir şey.
Rej iki maçta oynarsa. Bu nasıl bir anlaşma?
Bonservis, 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 bonservis alacak. Bonservis ödeyecek Galatasaray.
Abi bu nasıl bir niye böyle bir şey kabul etmişiz?
Ama alır oğlum, yapacak bir şey yok.
Niye böyle bir şey kabul etmişiz?
Adam kiralık olarak geldi. O an için bonservis verilmek istenmedi. Dendi ki bu adam yirmi maç oynarsa atıyorum altı buçuk milyon euro. Kı- E, tam maddeyi hatırlamıyorum ama altı, altı gibi bir şeydi, öyle hatırlıyorum.
Ben muhasebeci olsana T F F'de.
Ben ben
Hesabını yap.
Niye T F'de?
Angelino öyle eğer böyle böyle bir şey bana teklif etseler almazdım.
<laughs>
Niye?
Niye kabul ettin ki?
Arkadaşlar sayılarla aram iyidir bilirsiniz.
Daha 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 güzel bek alırsın. Daha güzel sol bekler var.
Hocam nereden biliyorsun Angelino'nun kötü
Yani Okan Buruk
Yok mu?
olduğunu ya? Ya adam
O-
Anello bu arada iyi, iyi
<laughs> ay adamı
Oğlum
sol bek bu arada. İyi sol bek.
izledin aldın, adam Leipzig'te oynamış.
ner tamam tamam nereden biliyorum biliyor musun?
Neler yapmış? Nerede?
Bak üç tane Avrupa maçından sana örnek veririm.
Ya tamam da adam elimizde kötü oynadı.
Birinci Kopenhag maçı.
Yapacak bir şey yok ya.
İlk golü hatırla. Angeli ilk gol değil ikinci gol. Angelino'nun tarafından geldi.
Evet.
Manchester maçında ilk gol Manchester'ın yine Angelino açıldı. Bomboş bıraktı orayı.
Tamam.
Bir iki pozisyon da onun hatası. Beşiktaş maçını hatırla.
Orada kaçırdı.
O Rozier'in geçtiği.
Evet.
Orada yani daha bir sürü var. Bayern Münih daha Kazım oynadı. O da beter de.
Anello satılmalı herhalde Harun hocamın yorumlarından onu anladım.
Yani
<laughs>
Kazım da beter, Angelino da beter.
Ya ben ikisini de savunmuyorum.
Bir, bir sol bek lazım. Apo'nun Apo'nun sol bek olma, olması lazım.
Ya o da
Peki son bir soru
Oynasın yani. Denesin.
zor.
sormak istiyorum. Son bir soru sormak istiyorum. İki buçuk, bir buçuk senedir Galatasaray'ın sol bek problemini çözemesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçen seneden bakın Duba oynadı, Emre Taşdemir oynadı.
Şanssızlık.
Başka kim vardı? Sol bekte başka kimler oynadı?
Bana Arnold vardı.
Van Aanholt oynadı, Van Aanholt oynadı.
Tamam da o iyiydi. O zaman problem yoktu ki.
Birileri daha oynadı da. Birileri daha oynadı.
Van Aanholt fazla küfür etti.
Ömer Bayram oynadı.
Ömer Bayram oynadı.
Ta Tarık Şandal
İşte
Saracchi oynadı.
var.
Saracchi ama iki bin on dokuzda falan oynadı.
yo geçen sene biri daha oynamıştı ya.
Tarık
Ben hatırlayamadım mı anlamadım.
Emre Taşdemir, Dubois,
Ade, Adekugbe.
Adekuk be he.
Adekugbe aynen.
Hatay, Hatay'dan.
Adekugbe aynen doğru doğru. Yani kaç tane sol bek saydık. Şu anda da Kazımcan'la Anello var. Yani bu Erden Timur'a sorulması gereken bir soru bence.
Abi sol bek ben FIFA'da bakıyorum.
O kadar.
İki, istediğim iki tane özellik var. Hızlı koşması, orta açması. Başka bir şey yok ki abi.
<laughs>
Ne boy ararım, ne bir şey ararım. Hiçbir şey ararım. Hızlı koşsun, orta açsın abi. Caner Erkin işte.
Anello da onu yapıyor.
Aynı boy gibi yani.
Abi Boy farklı oğlum.
Doğru.
Boy, boyda çok kriter var.
Onun farklı özellikleri de var.
Savunmacı içeri kat ediyor.
Boy,
Şutu var, bilmem nesi var. İkili mücadelesi var.
elli milyon eder mi? elli milyona gider Galatasaray'da.
elli, elli çok da.
Arkadaşlar abartmayın. Maksimum yirmi beş.
Şu an otuzda falan çıkabilir belki.
elli, elli ben söyleyeyim.
Nelson da gidecekmiş on üçe on
Yok yok.
Öyle
dörde. Düşürmüşler.
Yani Nelson'u işte geçen senenin başında, geçen ya bu senenin başında satsan net bir şekilde yirmi milyon alırdın, anlatabildim mi?
gitsin sat, sat.
Bence. Şu anda adamı satmak isteyen mutsuz bir adamı satmak çok zor bir şey.
İşte.
Adam hem sözleşmesini uzatmak istemiyor hem de yani kamuoyuna açıklama yaptı. Kopenhag milli takıma gitti. Orada Danimarka kanallarına açıklamalarda bulundu yani.
Ya o da saçma.
United maçında ben oynamak istiyordum falan da filan da.
Ya bilmiyorum çocukluk yaptı ya.
Değişik yani.
Yönetim yan- yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı yönetim.
Ya yönetim yanlış değil abi. Bu oyuncunun şeyidir yani. İki maç yedek kalınca ne ama yani senden iyi oyuncular olmayacak mı yani?
İki maç değil yani.
İki, iki maçı kaç? on on beş maç oldu.
Tamam Arda Güler şimdi gitti Real Madrid'e. O ağlasın o zaman. Ben daha oynamayacağım desin ama. Geldim buraya iki aydır yokum desin.
Adam sakat sakat. Sakat adam sakat.
Nereye sakat oğlum, oynuyor adam, ben görüyorum kaslanmış.
Ay, ay- aynı şey değil o. Aynı şey değil.
Aynı şey ama.
Alakası yok.
Geldin Galatasaray'a.
Fenerler, Fenerler bu dediklerine
Alakası yok.
Danimarka'nın köyünden geldin.
çok ayar olacaklar. <laughs>